Merhaba canlar, güzel bir soruyla karşınızdayım. Buyurun soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmeden önce Rusya'nın desteğini aldığı anlaşmadır? Arkadaşlar, İtalya sömürgeciliğe geç başlamış, sanayi devrimini geç yaşamış bir devlettir ve sömürgeci devlettir. Lakin Akdeniz'de Trablusgarp'ı alırken veya alma girişimindeyken Rusya'dan çekiniyordu. Rusya'dan çekinmesinin temel sebebi ise sıcak denizler politikasından korkmasıdır ve Rusya'nın yanına giderek Trablusgarp'ı işgal etmeden önce Rasconi Anlaşması'nı imzalayarak Rusya'nın desteğini almış, Rusya'nın elini eteğini öpmüştür arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkında bulunan Rasconi Anlaşması'dır. Daha önce gelmedi, gelme ihtimali yüksektir. Kaydet kardeşim. Bilmeyenler de yoruma yazsın. Açıklamasını yapalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.